Bak kalk oradan. Da kalk git. Müşteri gelmiyor dükkana, oturma oraya. Hadi kalk. Lan ne mutlu sana be. Hadi kalk oradan ya.
Kime?
Kalkmıyor ya. Bağırağı da gelsin ya.
Yeter, yeter o kadar.
Ya yetmez yetmez. Ka-
Ya abla kaç saat söyle?
Neresi? Daha yarım saat var. on beş dakika var. Gel. Alo. Gel şunu kaldır ya oradan.
Hemşerim.
Bağır ha bağır.
Oğlum bela mısın? Bela mısın lan sen? Bak bak orada bakayım.
<laughs>
Ya adamın dükkanını kirlettin, dükkanını.
La virüs var orada, haberi var.
Ya virüs var sende, virüs. Ya gelsene.
Kaldır hadi.
Beni oraya getirme.
He.
Seni ben çağırmadım mı?
Ulan ne mutlu sana.
Seni ben çağırmadım mı?
Şuna bak be, aklın olsa hava havalarla gelmezsin orada.
Seni ben çağırmadım mı?
He, havalar nerede, bunlar nerede?
Bana bak. Karşında bir Cumhurbaşkanı'nın yaveri var.
Ey Allah.
Ya kalksın oradan da kalksın be.
Kakaya bak. Adamın dükkanından geldin önüne. Millet seni tanıyor. Diyorlar onda virüs var, orada ne oturuyor? Yanından geçmiyor.